Para hakkında günümüz iktisat modelleri yanlış ve eksik tarifler yapmışlardır. Kapitalist anlayışa göre para sadece mübadele ve tasarruf aracıdır. Bu anlayışta paranın tahrik unsuru ve emeğin devreye konması sonucu elde edilen üretimin karşılığı olma özelliği yok sayılmıştır. Para hakkında bilgi sahibi olmak için paranın hangi fonksiyonları yerine getirdiğini incelemek gerekir. Emeği devreye koyan, atıl duran yeraltı ve yerüstü kaynaklarını harekete geçirecek ekonomik değer üreten, tüketicinin ihtiyaçlarını talebe dönüştüren, piyasalarda oluşan talebe cevap verecek üretimi devreye koyan, üretim faktörlerini tetikleyen, üretimde ve tüketimde tahrik unsuru olan, mal ve hizmetin karşılığı olan maliyetsiz para ekonomide her şeydir. Bu gerçekler ışığı altında temel özelliğini ele alarak inceleyelim. bir. Tahrik unsuru olması. Milli ekonomi modelinde para, emeği tahrik ederek mal ve hizmet üretimini sağlayan bir araçtır. Başka bir ifadeyle işlemci olan para, üretim ve tüketimle ilgili niyetlerin ortaya çıkmasına vesiledir. Vatandaş, verilen parayla harcama yapacağı için bütün ekonomik çarklar doğrudan dönmeye başlayacaktır. Bugüne kadar hiçbir ekonomi görüşü paranın niyetleri hayata geçirebilme kabiliyetine değinmemiştir. Paranın tahrik edici bir unsur, işlemci olduğu milli ekonomi modelinde bahsedilen bir fonksiyondur. iki. Emeğin ve üretimin karşılığı olması. Pratikte para olmadığında gıda, giyim, barınma, güvenlik, sağlık gibi temel ihtiyaçlar karşılanmayacağı gibi yeraltı ve yerüstü kaynaklarını ortaya çıkaracak emeği de devreye koymak mümkün olamaz. Dolayısıyla üretim ve tüketim faaliyetleri yapılamaz. Para, harekete geçirdiği emeğin ürettiği mal ve hizmetlerin karşılığıdır. Üretimle birlikte kendi karşılığını ve hatta daha fazlasını oluşturma kabiliyetindedir. Karşılığı olmayan paranın maliyeti, üretim faktörlerini devreye koyarak elde edilecek mal ve hizmetin değerinden çok daha az olacaktır. Paranın bu özelliği de milli ekonomi modelinin ortaya çıkardığı bir gerçektir. üç. Mübadele aracı olması. Para bir değişim aracıdır. Piyasada bulunan her türlü mal ve hizmet ödenerek satın alınır. Bu paranın mübadele özelliğidir. Mübadelenin tam olarak yapılabilmesi için piyasada yeterli miktarda paranın tedavülde olması şarttır. Liberal ekonomilerde değişim aracı olarak dolaşımda olan para maliyetlidir. Maliyetli para üretimde daralmaya ve pahalılığa neden olur. Satın alma gücünün azalmasına yani talep daralmasına yol açar. Arz-talep dengesi bozulur, üretilen mal ve hizmetlerin üzerinde piyasalara aktarılır. Çeşitli yollarla piyasaların faizle birlikte çekilmesi mübadelenin sağlıklı gerçekleşmesine engel teşkil eder. dört. Paranın tasarruf özelliği.
Liberal ekonomilerde tedavüldeki para maliyetlidir. Üretim ve emek sarf etmeden para kazanmak bu anlayışın bir neticesi. Bu anlayışa göre paranın tasarruf edilmesindeki amaç faiz yoluyla para kazanmaktır. Onun için kapitalist ekonomilerde para spekülatif alanlarda değerlendirilir. Bugüne kadar uygulanan yanlış para politikaları bireylerin istenilen düzeyde tüketim kabiliyetini engellediği gibi kaynakların da yeterince kullanılmasını imkansız hale getirmiştir. Oysa üretimi ve tüketimi aynı anda devreye koyacak doğru para politikaları uygulandığında ekonomiler için nihai hedef olan sürekli büyüme gerçekleştirilmiş olur.